Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ablamın hesabını inceleyeceğiz. Şu anda ablamdan gizliyim. Ama dedim ki sana çok hesabı kazanacağım dedim. Ablam da tamam al dedi. De yani hesabıma girdim ve şu anda hesabımdayım. Çok hesabımı kazanmıyorum ama. Hesabını inceleyeceğim bir de yani. Belki paralarını da harcarız. Belki. Dur harcamayacağım ya da. Çünkü ev alacak o. Ev için bakmış diyordu. Ay şimdi arkadaşlar hesabını inceleyeceğim. Mesela bir videomda incelemiştim de kendi inceleyelim. Araçlarında 3 araç var arkadaşlar bunlar. Hesabında böyle takas falan yapacağız. Ablamdan gizli hesabına girdim. Aa, petleri. Petlerine yeni petler gelmiştir. Ne şey? Aa, böyle 4 tane böyle petler. Yani bayağı bir yani güzel petleri daha var. O da altı peti var. Çünkü yani bu arada zaten petleri oynuyoruz. Ama ben yanıma Gülce'ye kalsın yanında. Seviyorum. 49 tane elması var. Şimdi hesabımda ne yapalım? Dur karakter yapacağım arkadaşlar. Ablama. Yüz olarak bu kalsın. Yüzü çok seviyorum ben. Saç olarak ablamın şu saçı var. Şu saça bayılıyorum ben. Şu saça da bayılıyorum. Bu saça da bayılıyorum. Bu saça da çok güzel. Saç alacağım. Bir saç alsam ya. Şu saç olabilir mi? Ablamı şu saçla yapacağım arkadaşlar. Ay şu. Bu saçla yapacağım. Bu saçı ben çok seviyorum. Ablam da seviyordur umarım. Yüz olarak ablam da benden daha fazla yüzleri var. Bakın arkadaşlar bu da var. Aa, bu çok güzelmiş. Bunu giydireceğim ama üst olarak. Şunu da giydirebilirim. Bunu da. Ama bu erkek. Bunu giydireceğim. Ablanın hep böyle Noah yılbaşı kostümleri var. Yılbaşı şey. Bakın bu alt ama giydirmeyeceğim. Yok bu da değil. Evet bunu giydireceğim. <laughs> Arkadaşlar. Birazcık sessiz olalım. Şimdi ablam birazdan gelir. Arkadaşlar ablam gelir mi? Şimdi ben karakter yapıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi ben karakterimi bu şekilde yaptım. Kapattım karakter oldu. Arkadaşlar ablam geliyor, sessiz olalım.
Arkadaşlar yakalandık. Arkadaşlar ablamın hesabına gizlice girdim. Ablam şu anda yanımda duruyor.
Bana hani Joker Sadık Dost kazandı?
Evet arkadaşlar, söyledim size de zaten. Ablamı kandırdık. Şu anda hesabındayım.
Kaç dakikadır?
12 dakika. Arkadaşlar şu anda ablam. Arkadaşlar bu şekilde. Karakteri de bu şekilde yaptım. Arkadaşlar kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.